Kıymetli cemaatimiz, saat ve telefon bırakıldı camimize. Bir tane saat ve telefon aynı yerde. Herkes bir kontrol edebilir mi? Cebini, kolunu. Evet kıymetli cemaatimiz, kıymetli bir hanımefendi ablamızı son yolculuğuna uğurlayacağız. Uzaktan yakından buraya teşrif ettiniz. Aile adına hepinizden Allah Celle Celaluhu razı olsun. Hastahanede çalışma arkadaşları da burada. Allah onlardan da razı olsun. Kıymetli bir ablamızı az önce söylediğim gibi son yolculuğuna uğurlayacağız. Ben onu eşimin sayesinde tanıdım, uzaktan tanıdım. Ee, eşimin anlatmasına göre güler yüzlü, cana yakın, sohbetkar bir hanım ablamızdı. Allah mekanını cennet eylesin. İnşallah. Asiye, merhume Asiye Hanım ablamızın Kur'an-ı Kerimleri mezarı başında sabah saat sekizde okunacak. Akşam namazına mütakiben, yani yarın akşam ve daha sonraki akşam Tarlacık Mahallesi Aşağı Camisi'nde, Aydoğdu Camii'nde, Hacıköy Sahil Camii'nde, bu üç yerde akşam namazına mütakiben Kur'an-ı Kerimleri okunacaktır. Cenab-ı Mevlamız şimdiden hem nasip eylesin hem de kabul eylesin inşallah. Merhume mağfure el-muhtac ila rahmeti rabbihel gafur olan El-an burada hazırda tabutta bulunan Asiye Hanım ablamızdan razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Bizler de helal ediyoruz. Yüce Mevlamız yapmış olduğumuz bu razılığımızı ve hüsnü şehadetimizi kabul eylesin inşallah. Cenaze namazımız dört tekbir bir selamdan ibarettir. Birinci tekbirde Subhaneke Allahümme ve Celle Fenauke ibaresiyle beraber, ikinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilen kadın kişi cenaze namazı duasını, bilmeyen dua niyetiyle Fatiha suresini okusun. Dördüncü tekbirde selam veriyoruz. Uyun cemaatin imamına, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için üç İhlas, bir Fatiha.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme iğfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve ünsana ve sagirina ve kebirina. Allahümme men ehyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men teveffeytehu minha feteveffaha alel iman ve hussa hâzihil meyyitete birravhi ve râhati vel mağfireti ve rıdvan. Allahümme in kânet muhsineten fezid fi ihsaniha ve in kânet musî'eten fetecâvez anha ve lakkihel emne vel buşra vel kerâmete ve zülfâ birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Teçhiz ve tekfini yapılmış ve cenaze namazını kılınmış, el an musallada olan merhume ablamıza, kardeşimize bu çıkmış olduğu uzun yolculukta Cenab-ı Hakk'ın en iyisi yoldaş olmasını niyaz ediyoruz. Lütfeyle ya Rabbi.
Ben gördüm. Gördün mü? Gördüm.
Ben sağ lazım olurum.
Evet. Öyle mi? Peki, peki, tamam. Onu bulamadım.
Allah rahmet eylesin.
Hocam hadi. Hadi Allah rahmet eylesin. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Sağ ol.
Adamın, adamın, adamın bir günahı var. Niye bu günah var?
Necek var, necek var.
Özel insanlar onlar. Onlar özel insanlar. Senin benim gibi değil. Allah onları